Bismillahirrahmanirrahim. Vel arda vada'aha lil anam fiha fakihetu ve nahlu zatul akmam vel habbu zul asfi vel reyhan fe bi eyyi alâi rabbikuma tukezziban. Fe bi eyyi alâi rabbikuma tukezziban. Rabbimiz Rahman suresinde ne buyuruyor? Vel arda vada'aha lil anam. Yeryüzünü bütün canlılar için yaydı. Rabbiniz vel arda vada'aha lil anam. Yeryüzünü bütün canlılar için serdi, donattı. Ey Ademoğlu, ey insanoğlu, ey zalim, sadece senin için yaymadı. O yavruyken aldığın ayının ayaklarının dibinde ısıtılmış sacın üzerinde ona müzik verip de acı çekerek hoplayıp zıplamasını, sonra da onu sirklerde oynatmak için yaptığın o alçak iş var ya, o alçak iş yeryüzü sadece senin için değil, o canlılar içinde, o eğitmek için zulmettiğin maymun içinde, o sirklere, hapishanelere kapattığın aslan içinde, maymun içinde, ayılar içinde, bütün canlılar için. O sopalarla kemiklerini kırarak daha lezzetli eti olsun diye Çin'de o köpeklere zulmettiğin koşullar için sadece yaratmadı. Bütün canlılar için yeryüzünü yarattı senin Rabbin. Ama sen ne yaptın? Azdın ve kudurdun. Heva ve heves sahibi oldun. Doymak bilmedin. Şehvetini coşturdun. Nefsinin kölesi oldun. Heva ve hevesini ilah edindin. Heva ve hevesini ilah edindin. O yunuslara ne kadar zulmettin? O yunuslara ne kadar zulmettin, zıplasınlar hoplasınlar havaya diye neler yaptın acaba? O filleri eğitmek için neler kurdun ormanlarda, ne gibi tuzaklar kurdun, nasıl kandırdın, nasıl aldattın o hayvanları, neler zulmettin, ne kadar işkence ettin acaba? Bırak hayvanlara yaptığını zaten biz kabul etmeyiz mümin olarak. İnsan olarak kabul etmiyoruz. Sen insana da zulmettin. İnsanların binalarını tepelerine yıktın, şehirlerini yerle bir ettin. Sırf iktidar olmak, egemen olmak, yönetmek, sömürmek için yaptın bunu. Bütün yeryüzünün zalimlerine bunu söylüyoruz. Neler yaptın insanlar? İnsanlar sürgünlerde, yollarda doğup öldüler. Kadınların gözyaşları ırmak oldu. Arş-ı alaya yükseldi. Ahları, vahları. Sen zulmetmeye devam ettin. Küçücük yavrular denizin kıyısında, köpüklü suların arasında dalgaların gelip üstüne çarptığı bir şekilde can verdiler.